Herkese merhaba. Bu hafta çok farklı bir içerikle sizlerle beraberiz. Geçen hafta hatırlıyorsanız on üç tane kitap hakkında tavsiyede bulunmuştuk. Ama şimdi sadece bir tane kitap üzerine eğileceğiz. Bakalım bu kitap bizi nereden alıp nereye götürecek? Eğer herkes hazırsa, Engin sen hazır mısın? Hazırsın. Başlıyoruz. Şimdi tabii ilk başta herkes kitabın ne olduğunu, kim tarafından yazıldığını merak ediyor. Sen biliyor musun kitabın? Sen görmedin mi buraya ben koydum?
Ben görmedim.
Ha? Görmedim.
Görmedim ki.
Ta- tahmin et bakayım. Kitap kimin? Arkasına bak bakalım. Okuma canım, tahmin et diyorum.
Sabahattin Ali falan.
Sabahattin. Hayır, kurgu değil. Kurgu değil. Şimdi bak şöyle düşün. Final haftası. Kimilerinde bitti, kimilerinde devam ediyor. Benim de bir sürü okumalarım var. Sen de daha sınavlardan yeni çıktın. Dolayısıyla biz izleyicilerimizi hani burada yalnız bırakmayalım diye böyle bir içerik. Hatta bu deneme içeriği aslında değil mi? Eğer bu kitap incelemesi, eğlenceli kitap incelemesi tutarsa bunun devamını getireceğiz. Belki izleyicilerimiz yorumlara yazarlar, oradan anlarız. Ben şimdi senden bu kitabın başlığını tahmin etmeni istiyorum. <laughs> Çok zor sordum değil mi? <laughs> Ulan böyle mi soruyorum ben sınavlarda?
<laughs>
Kitabın başlığının ikinci harfini söyle bakayım. <laughs> Tamam yok tamam.
Hocam bak.
Türünü söyle bana.
Kurgu değil.
Kurgu değil.
Mizah olabilir mi?
Mizah, aferin, bravo, evet mizah. Yani biz başka nasıl eğleneceğiz değil mi? Yani insan gülen bir hayvandır değil mi?
Tabii.
Bunu kim yazmış biliyor musun? Metin Uca'yla benim arkadaşım Özlem Kumrular.
Kim ya?
Kitabın adı da şimdi gözüküyor. Her buka maydanoz. Kimileri bunu nasıl okuyor? Her boka maydanoz. Meşrebine göre hiç karışmıyorum. Hiç karışmıyorum. Ben öyle algılamıyorum. Bu iki arkadaş böyle algılanmasını istemiş. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu kitabın başlığını sen nasıl okuyorsun Engin?
Her buka maydanoz diyor.
Ne kadar kibarsın sen ya. Altında da küçük bir tane başlık var. Diyor ki küçük şeylerin büyük tarihi. Şimdi burada aslında Metin Uca'nın, Metin Uca diyecektim az kalsın. Metin Uca'nın tarzıyla, Metin Uca da Uca, Huca. <laughs> Metin Uca.
Peki hocam.
Metin Uca. Metin Uca'nın tarzıyla Özlem Kumrular'ın tarihi bilgisi harmanlanmış ve ortaya böyle bir kitap çıkmış. Şimdi tabii oradaki tarihi bilgiyi Metin Uca'nın süzgecinden geçirdiğin zaman inanılmaz mizah dökülüyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Buradaki bu kitabın içerisinde bazı başlıklar var. O başlıklar çok kısa ve çok eğlenceli. Onları okuyacağız. Hatta başlıklarını okuyacağız, yorum yapacağız. Sonra kendi içeriğini okuyacağız. Onun üzerine tekrar yorum yapacağız. Böyle bir sürü, bak mesela şöyle örnek göstereyim. Böyle bir tane başlık neymiş bu? Mürüvvete yiğit gerek. Bir paragraf, iki paragraflık içerisinde gerçek tarihi bilgi ve onun mizahla yoğrulmuş hali var.
Hı hı. O zaman hocam yüz yetmişinci sayfadaki yüz yetmiş.
Kaç? yüz yetmiş. Haydi bakalım ya nasip. yüz yetmişe geldik. yüz yetmiş. Aha. Tam senlik Engin. Eşek şaraptan ne anlar? Okuyorum. Tabii hepsini okumayacağım. Üzerine yorumlar yapacağız. Gelelim padişahın en güzellerini içtiği halde halkını bundan yoksun bırakma sevdasına. Şaraba. Meyhane yani şarap evi. Daha rakı gelmemiş. Alkolperestlerin milli içkisi şarap o dönemlerde Kanuni'nin muhteşem yüzyılının sonunda İstanbul'da bin beş yüz meyhane bulunduğu söyleniyor. Ne? Kanuni'nin muhteşem yüzyılının sonunda İstanbul'da bin beş yüz tane meyhane.
Meyhane.
Mey ne demek Engin?
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bak şimdi böyle sesler yapacağım ben. Öyle öyle her bukuna okumak yok. Buk herif. <laughs> Ya ama çok ciddi bir soru. Bak mey ne demek? Çok basit bir soru ya. Mey. Şuradan türet. Meyhane. Meyhane.
Dertlerin, tasaların akıt.
Oo, sen içtin mi oğlum? Ramazan Ramazan ne yapıyorsun? Bak hane ne demek hane? <laughs> Böyle yapıyor. <laughs> Neyi tasvir ediyor? Hane oğlum, ev ev ya ev fallarda çıkar değil mi?
<laughs>
Sizin hanede sıkıntı var falan. Ya mey içki demek oğlum, içki. <laughs> Meyhane içki evi demek ya. Çok zor bir şey sormadım ki. Daha kitabın başındayız arkadaşlar. Daha kitabın başındayız. Aa hayret. Tamam, anladın mı? Meyhane içki evi. Şimdi bak mesela daha başka şeyler de var. Mesela postane ne?
Tamam, posta gönderilen yer tamam.
Ha. Lütfen. Tamam. Kütüphane? Tamam biliyorsun. Yok hayır. Tabii, tabii ki biliyorsun artık onu test etmiyorum. Kütüp ne demek? Bak K T P.
Kitap.
Kitap.
Evet.
Evet. Peki K T P kökleriyle başka kelimeler türet bana. Tabii bak farkındaysan kitap, kütüp, mektup, ketçap.
Tamam. Tamam. Ketçap.
<laughs> Şimdi Osmanlıca'ya bağlayacaktım. Arapça kökenli kelimeler diye. <laughs> Ketçapın ne alakası var oğlum? Tabii bak kütüphane, ketçap hepsi hiç aynı etimolojiden geliyor. Etimoloji dersine seninle girmem ben. Gelelim mi şuna? Daha oğlum birincisindeyiz. Kaç dakika geçti? Zaten şöyle bir şey yapacağım. Ben şimdi tabii buradaki pasajların bütün hepsini okumayacağım. Yani öyle merak edenler bu kitabı alsın okusun. Şimdi bak şöyle bir şöyle bir alıntı var burada. İşte Kanuni dönemindeki şarap içiminden falan bahsediliyor ediliyor falan. Ee, Kanuni şarap içmiş mi içmemiş mi tartışması yeri göğü yıktı. Buna cevabımız Kanuni'nin Muhibbi mahlasıyla yazdığı şu beyit. Yani Kanuni kendisi bir beyit yazmış. O beyit de şu. Sorma mey keyfiyettin zahit neylesin rinde sor. Abdan gayrı şarabın lezzetin bilmez devam. Anlayacağınız dilden şöyle diyor yani. Sofuya şarabın özelliğini sorma. Rinde sor. Eşek sudan başka içkinin lezzetini bilmez deyip Özlem Kumrular'la Metin Hoca da altına diyor ki yorumu size bırakıyoruz. Nasıl? Bak espriyle giriyorlar.
Abi,
Orasını izleyenler isterlerse kitapta bulabilirler tabii ki. Sonunda bir de böyle tarihi bir belge niteliği taşıyan bir beyitle sonlandırıyorlar. Müthiş. Aslında bizim seninle yapmaya çalışmış olduğumuz şey de bu, değil mi?
tabii ki de hocam.
Hani okumuş olduğumuz, araştırmış olduğumuz makaleleri, yazıları, kitapları alıp böyle sosyal medya kitlesiyle, öyle demeyelim, sosyal medya kitlesinin daha kolay bir şekilde izleyebileceği formata entegre etmeye çalışıyoruz. Onlar da sanırım bu kitapta bunu yapmışlar. Evet, senin yüz yetmişinden bu çıktı. <clears throat> Güzel miydi?
Ben eğlendim.
Eğlendin mi?
Öğrendim de aynı zamanda.
<laughs> Tabii, tabii bu hakikaten eğitici bir şey. Yani mesela yazın aslında ben, bana soracak olsan hani tatile giderken al bu kitabı yanına ok, mis gibi plajda plajda oku.
Tabii ya o
Şimdi söyle bakalım. Aa dur, başka bir şey gördüm ben burada. Ütopya'da gay evlilik. Güzel kadınlardan korkanlar, kadın dırdırı çekmek istemeyenlere tarihin en erken dönemlerinden beri alternatif belli. Güzel erkekler. Dünyanın ilk bilim kurgu eseri milattan sonra ikinci yüzyılda yazılan Vera Storia'da, gerçek hikayede bile var. Lucian namlı çılgın bir Suriyeli Helen yazmış. Hikaye resmen Kristof Kolomb'un günlükleri gibi. Cebeli Tarık'tan okyanusa açılıp adalar keşfediyor çılgın adam. Bu arada bir ülkenin kralı ona evlenmek üzere oğlunu veriyor. Resmen yazılı tarihteki ilk gay evlilik.
Her ne kadar kurgu da olsa. Hop! Ayrıca sadece erkeklerin yaşadıkları ve çocuk doğurdukları bir ülkeye de gidiyor. O mis. Adamlar dırdırsız ortamların hayaliyle yanmaya en az iki milenyum önce başlamışlar. Şimdi bu kurgusal bir şey ama neticede kurgunun içerisinde böyle bir gay atmosferi, gay ortamı, gay toplumu olması bile çok çarpıcı bir şey. Eski Roma'da hemcinslerin evliliği konuşuluyor. Tabii ki Hristiyanlık resmi din olana kadar. bin dokuz yüz seksen dokuzda Danimarka ilk eşcinsel evliliği resmen getirene kadar hayaller asılı kalmış. Aslında burada bakarsan toplumsal bir gerçeklik kurgunun içerisindeki hayali gerçek hale getiriyor. Farkında mısın burada? Yani dünya genelinde gayliğin resmi bir şekilde kabul görmesinden önce bu gayliğin zaten kurguda var olduğu burada da ispatlanmış. E bunun nesi komik? Bunu ben Özlem'e sorayım. Niye, <laughs> niye bunu koymuşlar? Söyle bakalım bir sayfa bana. Hı, güzel. Midemizi şenlendiren kelimeler. Evet, şimdi mide deyince burada tabii Özlem'in de alanına giriyor. Özlem gastronomi, yiyecekler, yemek kültürü, bunları hep böyle tarihsel olaraktan araştırıyor. İki tanıdık kelime saklı gastronomi içinde. Yunanca mide anlamında gastro ve kanun anlamında nomos. Yani mide ve kanundan türüyor gastronomi. Bizdeki namus da buradan geliyor. Aa, nomos, namus. Gördün mü bak N M S. Bakalım N M S'ye ne bulacaksın? K T B'den ketçabı türeten adam Nomos'tan ne türetir acaba? Anladın mı bak burayı? Nomos. Bizdeki namus da buradan geliyor. Ama şimdi bu işe girmeyelim diyor. Tamam hadi seni de sokmuyorum. Bakalım bizim midemizin tarihinde neler var? Evet, midemizin kısa özgeçmişi sürprizlerle dolu. Mesela bugün yediğimiz kaburga dolmasının bir Hitit yemeği olduğunu söylesek şaşırır mısınız? Enteresan. Hatta bugün Avrupa'daki ekmeklerin aksine bizim ekmeklerimizin üzerindeki çizginin bir Hitit adeti olduğunu bilseniz. Aa, o hani şu kulak arkasına şey koyuyor, çubuk koyuyor, çık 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 böyle atıyor böyle. Vay be, bak bilmiyordum ben onu ha. Hitit adeti. Enteresan. Tanrılarına ekmek sunan Hititlerin ekmeği Tanrı için kırmak üzere pişerken çizerek ikiye bölmesi bugün masamıza onlardan yadigar. Vay be. Tuhaf değil mi? Ya da ilk baklavanın fasulye çiçekleriyle yapılan bir Moğol tatlısı olduğunu söylesek. Bak bak neler var. Bu hem bizleri hem de Yunan komşularımızı hüsrana uğratır değil mi? Malum yemekten soğuk savaş bile çıkar. Masada masum duran yemekler Türk-Yunan krizi bile çıkarır. Dolma, kahve, lokum, baklava, bunlar biliyorsun çok tartışmalı. Sence ne, sen ne düşünüyorsun? Mesela kahve.
Türklere ait bir şeymiş.
Bir milliyetçilik duygum diyorsun, kabarabilir her an. Peki baklava? Şimdi hocam orada Antep dururken <laughs> baklava Yunanlarla ne alaka diyorsun değil mi? Evet, yani bu bir sürü farklı şey var. O farklı ülkeleri boş ver. Bizim Kastamonu'yla neresiydi? Safranbolu muydu? Tabii onlar da atışırlar. Kuyu kebabı sizindi, bizimdi, sizindi, bizimdi. Çekme helva mesela. Sizindi, bizimdi, sizindi, bizimdi böyle. Hızır'ıydı, Yunus'uydu, Hızır'ıydı, Yunus'uydu. Böyle tartışa dururlar. Enteresan bir şey. Bizde süperlatiftir malum. Bir şeyin en iyisinin sınırları Orta Doğu ve Balkanların içinde kalır. Orta Doğu ve Balkanların en iyisidir. Her şeyin en alası. Lokumun yurdudur bu topraklar. Rahat ul, hulkum. Yani Arapça boğazı rahatlatan anlamındaki kelime bize bozularak lokum olmuştur.
Anladın mı bak burayı? Enteresan bak. Aslında şöyle bir ipucu veriyor burası. Etimolojik geçmişlere bakarak o kelimenin tarihine inebiliyorsun. En eski tarihine kadar inebiliyorsun. Bu çok güzel bir şey esasında. Mesela sana ben küçük bir test yapacağım burada. Belki derslerde söylediğim şeyden dolayı biliyorsundur. Kürdan. Hazır yemekle de alakalı bir şey. Kürdan kelimesi Türkçe mi yoksa başka bir dilden mi gelmiş? Değil tabii. Tabii ama birçoğu ne diye düşünüyor? Hani Türkçe kelimedir diye düşünüyor. Halbuki o kürdan kelimesi iki tane farklı ekten türüyor.
Kür ve dan mı hocam?
Cure ve den, yani dental.
Aa, cure, iyileştirme.
Cure iyileştirmek, tedavi etmek, onarmak anlamında.
Evet. Aa.
Den, dental, dental değil mi?
Diş zaten.
Dentist falan filan dişle alakalı. Yani dişi iyileştirme anlamında olan bir kelime günümüze kürdan diye gelmiş. Çok güzel değil mi? Ben derslerde etimoloji üzerine gitmesini çok öneriyorum öğrencilerin. Bu çok çok yararlı bir şey. Bak Özlem'in kullanmış olduğu yöntem de bu. Hani kelimenin geçmişine baktığın zaman hatta bazı etimolojik sözlüklerde kelimenin bulunabilmiş olan en eski tarihi de yazar. Tabii oraya kadar gidiyor. Ondan sonrası yoksa demek ki o zaman muhtemelen başka bir yerden o kültüre geçmiştir anlamında diye geçiyor. Peki bak böyle şimdi başladık, başka bir şey daha söyleyeyim sana. Şam'dan. Şam ve Dan'dan. Evet. Heceleri ayırabildin. Doğru.
Şam Arapçadan mı geliyor hocam?
Farsça.
Farsça.
Şam'dan ne demek? Nasıl açıklıyorsun Türkçe'de? Şam mum demek. Dan Farsça'da lık eki. Mumluk. Şam'dan. Bu kadar. Şimdi bir adım daha geri geleceğim. İşin ironik tarafı şu. Bizde bir tane kelime var. Bana her zaman çok saçma gelir. Bunu nasıl biz kültürümüze entegre etmişiz bunu hala anlamış değilim. Ne dedim? Farsça dan lık eki. Çaydanlık. Aa, e, dan var. Bir de üstüne lık eklemişiz. Çaylıklık. Çaydanlık diye bir şeyin olmaması gerekiyor Türkçemizde ama var. Çaylık desen tamam. Çaydan desen o da tamam ama çaydanlık ne? Çok saçma değil mi? Neyse geçiyoruz. Ge- devam ediyoruz. Şimdi bunu dediğim gibi hepsini okumayacağım ben burada. Tamam mı? Eski Türkçe kelimelere bir bakalım da yemek konusunda az manyak olmadığımız anlaşılsın. Biz sadece susamayız diyor bu kitap. Allah Allah. Mesela balıksarız. <laughs> Evet evet.
Balıksamak.
Tırnak işareti içerisinde balıksarız. Sen, sen hiç balıksadın mı?
Ya ara ara balık tadım oluyor.
Bazen evet ben kokunca böyle oh, nasıl balıksadım.
Evet. Tamam. Aha.
Yok. Bu Türkler de balık yemez dedikleri halk bizsek geçen milenyumda dilimizde balıksamak diye bir fiili buyurun siz açıklayın. Böyle bir şey varmış. Kelime varmış. Balıksamak diye. Şu an kullanmıyoruz ama varmış. Erüksemek diyor. Erük. Erik yemek istemekmiş. Bak bunlar eski kültürümüzde var olan kelimeler Engin. Bakın bu çok önemli bir şey. Hani belki bir tane videomuzda bahsetmişimdir. Ben hatırlıyor musun? Japonca'da yürürken kitap okumak eylemi sadece bir tane kelimeyle ifade ediliyor. Japonca'da yürürken kitap okumak. Sen bunu Türkçe'de nasıl söylüyorsun? Yürürken kitap okudum. Üç tane kelimeye bölüyorsun. Adamlar onu bir tane kelimeyle ifade edebiliyor. Bu neyi gösteriyor? Toplumun, o kültürün buna çok aşina olduğunu ve bunu sürekli günlük hayatında ihtiyaç duyduğu için böyle bir kelimeyi türetmişler. Yani hani hep şey derler ya, Eskimo'larda işte karla ilgili bir sürü kelime vardır. Hani kapının önündeki kar başka bir ifadedir. Paspasın üstündeki başka, camın üstüne düşen başka falan filan bir sürü. Neden? Çünkü kendi kültürlerinde bunu çok sık yaşıyorlar. Aynı mantığı alıp da buraya uyarladığın zaman Eğer bizde erüksemek diye bir kelime var ise demek ki bizim topraklarımızda erik bilinen bir şey. Balıksamak diye bir kelime varsa o zaman bizim kültürümüzde demek ki balık önemli bir yer tutuyor. Hele Ege mutfağında mesela, değil mi? Müthiş bir şey. Bizde yememek ayıptır. Ne bulsak yeriz. Kelle, paça, uykuluk. Hiç ölmeyecekmiş gibi bugün için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için yeriz. Rejim yaparız, hayalimizin ekranından nohutlu pilav arabası geçer. Daha masadan kalkmadan başka bir yemekten bahsederken ağzı sulanan tek halkız biz. Hakikaten öyle, farkında mısın? Sofrada, yemek sofrasında insanların ettiği muhabbetlerin yüzde sekseni yemek hakkında. Çok enteresan. Peki başka bir şey. Nostradamus ayvayı yedi. Nostradamus'u kim diyebilirsin? Kehanetlerden bahseder böyle Nostradamus. Kahin. Nostradamus'un küçük bir yemek kitabı yazdığını biliyor muydunuz? Ayva tatlısı tarifi bile var. Ah olsa da yesek. Şöyle bir dilim emmental peyniri üzerine koysak İspanyollar gibi götürsek tatlı tatlı. Kitabı okurken şaşkınlıktan gözleriniz tavada yumurta gibi oluyor. Anacım adam kahin mahin değil. Bildiğin içine ev kadını kaçmış. <laughs> Nostradamus'a söylüyor bunu. Ayvaların çekirdeklerini çıkartmayı unutursanız tatlınız pelteleşirmiş. Nostradamus'un tavsiyesi. Düşünsene bunu yazan Nostradamus. Düşün ki o Nostradamus bir Haziran bin beş yüz altmış altı gecesi kendisine iyi geceler diyen bir papaza şu cevabı verir. Bu son gecem. Sabaha ölmüş olacağım. Kanuni ile aynı yıl ölür. Filtrenin kökünü de ondan öğrendik. Filtron Yunanca ağızdan ağza verilen iksir demekmiş. Oradan da Latince'ye geçmiş. Neden ve nasıl ağızdan ağza geçtiği konusunda ise bir detay yok. Buraya bir gönderme yapıyorlar. Gülücük koymuşlar çünkü. Çok ne kadar enteresan değil mi? Bak şimdi Nostradamus diyorsun değil mi? Kehanetlerde bulunuyor. Geleceği tahmin etmeye çalışıyor. Söylenene göre bu söylemiş olduğu laflardan birçoğu da tutuyor. Onun üstüne aynı zamanda bu adam durmuyor, gidiyor. Ayva tatlısı tarifi yapıyor. Çok enteresan. Bak eski insanlarda böyle bir şey var biliyor musun? Hani Da Vinci, işte efendim Michelangelo, William Blake resim çiziyor, inanılmaz şiirler yazıyor falan.
William Blake. Blake.
Ya mesela Da Vinci'yi düşünsene. Resim çiziyor, köprü yapıyor, onun, onun projesini çiziyor. Bir sürü tasarımı var falan filan. Yani bu adamlar aslında bölümü bölmeden önceki haliyle tatmışlar biliyor musun?
Bölümü.
Bölmeden önceki haliyle. Yani ne demek istiyorum biliyor musun? Şu. Bizler şimdi üniversitelerde bir sürü farklı farklı bölümlerde okuyoruz, hocalık yapıyoruz ya. O, o zamanlarda işte böyle işte matematik, işte mimarlık falan, alt dallar, alt dallar öyle bir şeyler yok. Hepsi bir bütün olarak inceliyor. Kime neye ilgi duyduysan ona ağırlık veriyor ve oradan bütün her şey çıkabiliyor. Şimdi hani interdisiplineri çalışmalar falan deniyor ya, işte ne bileyim psikoloji alanıyla edebiyatı birleştirip ortaya bir şey çıkartıyorlar. İşte ne bileyim işte görsel iletişimle beraber sinemayı birleştiriyor veya edebiyatı birleştiriyor, ortaya daha farklı bir şeyler çıkartıyor. Hep böyle farklı disiplinleri bir araya getirip ortaya yenili yeni şeyler koymaya çalışıyorlar yeni yeni yüzyılda. Ama bu adamların zamanında zaten bu böyleymiş. Böyle olduğu için de adamlar inanılmaz, inanılmaz eserler ortaya çıkartmışlar. Aslında önceki halimizi bir süre bırakmışız. Şimdi yavaş yavaş tekrar toparlıyormuşuz gibi geliyor bana. Çok enteresan. Nostradamus ayvayı yemiş. Yesin. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ben ben mi seçiyorum Engin? Ay, Arap tıbbı var. Arap tıbbı.
Bundan bahsedelim mi? Bir tane içerikte sanırım bundan bah- kısaca çok bahsetmiştik böyle. E, hangisiydi o? Bu e, Arapların sayıları daha farklı şekilde kullanmaları, işte Arabic numbers sıfır eklenmesi, rakamlardan sayılara geçiş, onlardan bahsetmiştik.
Ha, evet, e, sayılarla ilgili bir evet. Aha.
Şimdi burada bu kitapta da şöyle bir ifade var. Bu Araplar Yunan'ın dev eserlerini tercüme edip Batı'nın sadece iyisini alalım derdine düşmedikleri o güzel yüzyıllarda Orta Çağ'ın göbeğinde tıbba dair ne varsa toplayıp üzerine eklemeler yapmışlar. Nasıl bir bilim o dönem? dokuzuncu yüzyılda yetişen bir İslam tabibi olan Er-Razi El-Havifit Tıbb, yani tıbbın muhtevası adlı eserinde Hipokrat ve Galen'den kendi dönemine kadar gelen bütün tıbbi bilgileri ele alıp gözden geçirmiş. Bunlara yeni bilgi ve binlerce klinik olayı eklemiş. Bunlar gavur icadı dememiş. İlk defa hayvan bağırsaklarından imal edilmiş ameliyat ipliklerini kullanmış. Engin bak neler söylüyorum, ne kadar önemli bir şey.
Aa,
dokuzuncu yüzyılda yetişen bir e, İslam tabibi. Bundan bahsediyorum. Ya bağırsak, bağırsaktan ameliyat ipi üreten bir teknoloji diyelim veya bilim diyelim.
şimdi Mars'a
Buraya varabilmiş o kültür. Ameliyatlarda solunum yoluyla anestezi yapmış. Anestezi olarak haşhaş ve benzeri uyuşturucu ilaçlar vermiş. Ayrıca göz ameliyatları yapmış. Göz ameliyatları Engin. Kulak, burun, boğaz ve göz hastalıklarında pek çok meseleyi ilk defa dile getirmiş. Damıtma yöntemini kullanarak ilaç yapmayı gerçekleştirmiş. Tam da Arapların damıtma yöntemini, yani alkolün kendisini bulduğu yüzyıldır bu. Açık açık içmeyip hastalıklarda kullanmaktan çok daha sonra keşfedip Arap dünyasının arak adı verilen rakıyı bulmuş olsalar gerek. Görüyor musun? Yani elinde bir alkol var.
böyle
Neyi nasıl kullanacağın sana kalmış. Hatta bak aklıma ne geldi? Ben bunu söylemiş miydim bir yerde? Mevlana'nın bir sözü vardır. Although wine is forbidden, this is according to who drinks it. As to how much, also with whom it is drunk. İngilizce bilenler bunu çevirsinler kendileri. Bilenler yazsın yoruma bakalım. Ne çıkacak? Yani çok çok ent- bak o kadar çok büyük bir felsefesi var ki bu kitapların Engin. Yani bu şu demek oluyor. Eğer senin elinde bir şey varsa bunu sen panzehir de yapabilirsin, zehir de yapabilirsin. Ona senin nasıl yaklaştığın çok önemli. Çocukluğumuzda içtiğimiz o rezil şurupların tatlarını hala hatırlarız değil mi? Hani o bordo renkli meret vardır ki çocukluk kabusumuzdur. Ha işte bizim devirde El Razi yaşasaydı bizi o koku hafızamızda istemeden sakladığımız kötü ilaçlardan korurdu. El Razi'nin önemli buluşlarından biri de pastil şeklindeki ilaçlar. Meyve sularından her zaman hastanın yanında taşıyabileceği haplar yapar. Bakar mısın? Çocuk şurupları var. Koklayamıyorsun bile yani.
ölümdür o.
Koklayamıyorsun.
Biz onları içemez.
Koklayamıyorsun. Bu hapların dışını şekerli ve kaygan maddelerle kaplayarak meyve suları, bal, şeker ilave ederek yapar bunları. Yani çocukları düşünüyor. Düşünsene, müthiş bir şey değil mi? Yani bunları önce kaplarda kaynatıp sonra mermerler üzerinde soğutarak tablet şeklinde keser. Kalbi ve kan deveranını rahatlatıcı ilaçlar bulmuştur. Klinik tıbbın önde gelen bir ismi olarak kabul edilir. Peki şimdi biz ne yemin ediyoruz? Hipokrat. Başka bir konu değil mi? Avicenna kimdir biliyor musun? Avicenna bak böyle Seninle çıkalım İstanbul'da gezelim. Böyle Avicenna Hastanesi, Avicenna Hospital, bir sürü böyle sağlık merkezi bulursun. Avicenna kim biliyor musun? İbn Sina. Tabii. Bak Özlem buraya, burada da değinmiş onu. El Kanun Fit Tıbb, Tıbbın Kanunu adlı bir kitap yazmış İbn Sina. Ve dört yüz yıl boyunca Avrupa'da okutulmuş. Ha bir de o konu var değil mi? Şimdi neymiş o? Mars'a isim mi gönderiyoruz biz? Niye? Mars'a adam gönderemiyoruz değil mi?
Oraya...
İsim gönderelim bari. Geçen ben baktım onun sitesine. Bir tane sitede yayınlanıyor o. En fazla isim bizden gidiyor değil mi? En fazla. Ya böyle bir şey yok. Ve isim gö- bedava mı? Gönderelim. Gönderelim, ne olacak? Pragmatist bir şekilde aa, klavyenin arkasından yaz ismini.
Evet. Tabii canım. Ha. Ben uğraşmıyorum, evet.
Gitsin ya, Mars'a gitsin. Değil mi? Ama işte bir şey söyleyeyim.
Ben ya...
Esas bu zihniyet işte böyle bizim bir adım öteye gidememize de sebep oluyor. Şimdi isim göndermek nire, o ismi gönderebilecek detayı düşünen şeyi, kültürü, teknolojiyi yaratan insan nire. Yani bunu söylemek istemiyorum ama böyle e, bu, bu kültürel bir şey midir? Hani böyle beleş. Bir kere şundan bahsediyoruz. Devletin malı deniz, yemeyen domuz diyen, bu deyimi ortaya çıkaran bir kültür. Maalesef öyle. Maalesef öyle. Oradan nasıl dönüşeceğiz? Vallahi bilmiyorum. Yüksek yüksek tepelere Roma kurmasınlar. Bakalım mı buna?
Bakalım.
Bakalım. Evet, başlığımız yüksek yüksek tepelere Roma kurmasınlar. Şaşıracaksınız ama antik çağda Roma'da evlilik dini ya da toplumsal bir zorunluluk gerektirmiyordu. Amaç çocuk yapmaktı. Aile babası bir kadınla çocuk sahibi olmak için evleniyordu. Çok enteresan. Ama doğan bütün çocukları kabul etmek gibi bir zorunluluk yoktu. Hayda. Babanın kürtaj isteme hakkı bile vardı. Bu nasıl bir iş ya?
Taş.
Ya bak, amaçları çocuk yapmak, ondan sonra bir kadınla çocuk sahibi olmak için evleniyorlar. Ama doğan bütün çocukları kabul etmek gibi bir zorunlulukları yok. Baba aynı zamanda kürtaj isteme hakkı da, da sahip. E Augustus evliliği cazip hale getiren kanunlar çıkardı. Hatta abartıp bekarlığı ve çocuksuz yaşamayı da cezalandırdı. Hoba. Düğünden bir gece önce gelin bütün çocukluk oyuncaklarını bir tanrıya bağışlıyordu. Ay, al bak şimdi bak bir cümle. Bizi Nepal mi geldi?
Aklıma yine şey geldi. Aynen.
Kumari. He? Arkadaşlar Nepal gezimizde e, ya çektiğimiz görüntüleri e, kurgu kurgulayıp onun metnini yazıp çok süper bir belgeselle yakında karşınıza çıkacağız. Birazcık sabır bunun için. Şimdi bu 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 dizeyi okuyunca bu cümleyi Kumari değil mi?
Kumari geldi.
Yani Kuma, Kumari'de kim? Kısaca söyleyelim. Yeryüzünde yaşayan tek tanrıça. üç dört yaşlarında bir eve alıp konan, konulan bir tane kız tanrıça diye ilan ediliyor ve sokağa çıkması istenmiyor. Onun üzerine, onun etrafında böyle ayinler mayinler falan düzenleniyor. Kültürel olaraktan çok böyle oryantalist bir gözle baktığınızda harika bir şeymiş gibi gelebiliyor ama bizim gözümüzde çok o kadar da değil açıkçası. Neyse oraya geleceğiz. Biraz daha sabır. Düğünden bir gece önce gelin bütün çocukluk oyuncaklarını bir tanrıya bağışlıyordu. Gelinlik olarak uzun bir tunik giyiyor.
Düğün gecesi karar vereceği şekilde düğüm atılacak bir kemer takıyor ve turuncu bir başörtüsüyle saçlarını kapatıyordu. Düğünün en önemli kısmı dextorum coniugitto, okuyamıyorum. Yani ellerin birleşmesi. Gelinle damadın sağ elleri birleştirilir. Bu da törenin en önemli kısmıdır. Ha, dini tören yok mu? Olmaz olur mu? Yeni evliler bir Giove yani Zeus tapınağına giderler. Orada rahip ikisinin de başını örterek onları kurban edilmiş bir hayvanın derisi üzerine oturtur. Sonra sırtlarını sunağa çevirerek bir ekmek yerler. Köleler mi? Ha, onların evlenme hakkı bile yoktu. Boşanmak ha işte en kolay işti. Kadın ya da erkek boşanmak istediği zaman sadece evi terk ediyordu. O kadar. Ayrılırken kadın çeyizini alabiliyordu ama çocukları babaya bırakması gerekiyordu. Roma'da kadın olmak kolay değildi. Öyle tek başına yaşayamazdın. Baba evinde değilse koca evinde olacaktın. Yoksa erkek kardeşinin ya da amca dayının yanında. Birazcık tanıdık geliyor değil mi bu kültür? Roma zaten yedi tepe. Yüksek yüksek tepeler olmaz mı? Şaşırdınız değil mi? Bakın olay nasıl cereyan ediyor. Düğün gecesi önce gelinin evinde bir şölen veriliyor. Karanlık çökünce damadın evine gidiliyor. Düğüne katılanların ağlamaları ve sızlamaları arasında gelin annesinin kollarından damadın kollarına gidiyor. Dram, her yerde dram. Bizim türkülerimizde de var bu dram farkındaysan, değil mi? Hani şeye gönderme yapmışlar zaten, yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar diye. Bir de böyle bir içerik yapalım Engin. Kırmızı Gül, yani şey, türkülerin hikayeleri üzerine. Ama telif ne olur bilmiyorum da bu dram e, birçok kültürde benzer şekilde yaşanmış ya. Yavaş yavaş içeriğimizin sonuna geldik. Umarım bu içerik türünü beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz yorumlar kısmına yazın. Çünkü bunun devamını belki getirebiliriz. Ama bu sefer böyle bir içerik yapıyor oluşumuzun temel bir sebebi vardı. Benim sınavlarım var. Engin'in sınavları bitti ama ben şimdi sınav kağıtları okuyacağım. E, bu hafta sizi yalnız bırakmamak için böyle bir şey yaptık. Yapmış olduğumuz şeyi de özetleyecek olursam esasında tarihi bir takım e, öğeleri, bir takım referansları ele alıp bunu birazcık günümüze, birazcık kültürümüze, ülkemize uyarlayarak durum tespiti yapmaya çalıştık. Farkındaysanız insanlar Mars'a e, insanlar gönderiyorlar, uydular gönderiyorlar. Bizler hala isimlerimizin peşindeyiz. Aman isimlerimiz Mars'a gitsin de rahat edelim diye. Bir yerlerde insanlar bir şeyler üretiyorlar. Bilim üzerine deli gibi çalışıyorlar. Pervane olmuşlar. Durmaksızın hareket ve eylem halindeler. Özetle demek istediğim şu. Laf ebeliğine çok fazla önem verdikten sonra birileri orada bilim üretirken bizler sadece her buka maydanoz olarak kalırız.